Karşınızdayım arkadaşlar, yanımda Çınar var. Çınar nasılsın?
İyiyim.
İşte bugün de dün de kaldın bu babaannende değil mi?
Evet, babamla.
Babasıyla babaannesinde kalmış. Ee, akşam gibi geleceğim dedi. İşte dörtte gibi geldi. Şu an saat sekiz herhalde. Yine bakayım elli iki. Yani saat sekize elli iki, elli iki geçiyor. Yani on beş dakika, on beş dakika sonra arkadaşlar Çınar saatleri bilmiyor, o anaokulunda ya.
Sekiz.
O bire başlıyor, o başka bir zaman öğrenecek değil mi Çınar?
Hı hı.
Bak şimdi biz bunlar.
Ben bu arada hacı anneme gittim bugün.
Aha, yani babaannesine.
Hacı annem, hacı annem. Orada sakız yedim. Şeker yedim.
Kanka, bura ne şimdi?
Sandık var bir sürü. Bizim adam var orada.
Bizim adam mı? Helikopter yok, almayacağız. Burada savaşacağız ya. Dur ne?
Helikopter alalım be.
Ne yapacağız? Bilmem, alsak mı? Alalım bari.
Adam geliyor, onu bırakalım.
Tamam. İndirelim şunu, Allah.
Aa bak bak bak. Hastaneye oraya. Oraya gidelim.
Orada adamlar var şimdi. Onların kılıklarına girmeye sek. Ee, onlar bizi öldürecek.
Alalım dedi.
He, onların kılıklarına girdik şimdi. Abi ben bir şey değilim ha. Ama silahım yok abi. Abi beni öldürmeyin abi.
Bir daha, bir daha orayı, bir daha orayı buluruz değil mi?
He, bir daha sonra eski kılığımıza gireriz.
Bak.
Abi e, biz e, bunlar bot biliyor musun?
Girmeyelim.
Bunlar bot.
Girmeyelim eski kılığımıza.
Bunlar bizim bot, bunlar biliyor musun?
Yok, yok eski kılığımızı giyinmeyelim. Bu, bu ara geçelim.
Hı hı. Allah! Nasıl o kadar? He? Abi yok! Abi yok bir şey! Abi bot musun sen, nesin ya? Abi git ya sen de ya. Başımızı ağrıttın. Abi git. Git abi, başımızı ağrıttın zaten, Allah Allah.
Şimdi şu otobüsü açalım.
Dur, kız da var. Allah.
Yardım istiyor.
Yok. Yok, şimdi onlara yardım edecek vaktimiz yok.
Aa, şuraya kişi kılık gidebiliriz.
Dur bir dakika. Kendimizi kılığımıza geçmemiz lazım.
Yani kılığıma.
He, onların kılığına. Kanka git. Kanka git. Kanka adamın dibi. Nisine. Allah. Kaç kaç kaç, koş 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 koş. Arkadaşlar. Oo, kılığa girdik. Güzel kılık kılık değiştirdik he. Aha. Bomba attılar.
Bombastik.
Bom ne bombastik diyor. Feda ya abiş.
Neredeler adamlar?
Dur bizi tarasın.
Tamam.
Sandık! Aa, neler varmış acaba?
Dur.
Aa, o zaman bizi tanırlar.
Yok, kameradan görmüyorlar şu an. Çünkü biz şeyiz ya hani.
Botu. Bot dediğim bunlarmış işte. Neler çıktı? Kiremit falan çıktı.
Bilmem.
Buraya da tarasın bizi. Burada sandık olabilir. Sandık var yine.
Aa yok, biz az önce açtık burayı ya. Açtığımız yer. E, mermi olması da iyi olmuş ha. Tamam arkadaşlar. Hemen şunu da aldık. Aa. Adamımız ölecek. Yardım istiyorlar. Neyse boş ver ya. Oo. Bir sürü adam ölmüş.
Söyle tabii ki de.
Oo, yine aynısı.
Hadi çıkar, atlayalım. <laughs>
Atlamadık.
Oraya gidelim mi? Taranalım.
Adamın dibi.
Öldürecek misin adamları?
Yok, öldürmeyeceğim. Yok, öldürünce kılığımız gidiyor. Abi. Kanka sana yaklaşmayayım çünkü. Abi sen git ya. Arkadaşlar.
Şu otobüsün oraya gidelim.
O otobüs. Otobüs. Şu an canlandırma kartımız yok. Bir adam ölürse canlandırma kartını alacağız. Ve arkadaşımızı canlandıracağız. Dur. Yok, taramayacağız.
Kapıyı mı kıracağız?
Evet, kıralım bu sefer.
O zaman bizi tanırlar.
Tanımazlar. Tanımadılar. Hala şöyle gezersek tanımazlar. Haya, haya. Aha. Eski kılığımıza geri dönelim. Hemen girdik yine. Eski kılığımıza. O yine.
Oo. Hemen kılığına girelim, onu açalım.
O ne?
Tamam.
O ne? Oo, çok şey var. Martin niye sen onları almıyorsun?
Al.
Ha, kılık değiştirmeliyiz.
Kılık değiştirmezsek bizi tarayacak ve bizi öldürecek. O makine işte tehlikeli makine.
Sandık. Önümüze çıktı sandık.
Labirentteyiz sanki. Aa, geldik. Aa, kendimizi taramamız lazım. Dur. Bu sefer acaba olacak mı? Erişilecek mi?
Evet.
Aa, sadece karanlık fedailer. Kılık değiştirmemiz lazım.
Şu silahı alsın hemen.
Almayacağım.
Niye? Çakayım mı?
Hey, ay. Kaynak.
Niye kalan adam? Hadi kılık değiştirelim orada. Heh. Şimdi onu alabiliriz.
Biz artık kılık değiştireceğiz. <laughs> Bize ne değil mi? <laughs> Ölürsek ölelim. Botlar var burada ya. Ne yapacağız? Çok bot var. Hepsini öldüremeyiz. Kanka ne haber?
Tamam.
Ne oldu ya? Kanka!
Bu da bizim.
<laughs>
Bu da mı bizim adam? Hep
Aha, o adama öldürdüğümüz için dur.
kılığımız değişti.
Tam gelince sıkacağım.
Canımız az, canımız az.
Tamam. Canımız önemli değil şu an. Dur, adamlarımızı öldürüyor.
Evet.
Öldük ya. Arkadaşlar bu videonun sonuna gelmek isterseniz. Hadi görüşürüz, bay bay.